Hayır,
Hayır, Avrupa birincisi olduğunu söyler misin kardeşimize şu an?
Aynen. <laughs>
Kardeşim sesim geliyor mu?
Mikrofonun var mı?
Mikrofonun var mı?
Türk sen zıplasana.
Mikrofonun.
Türk sen zıplasana bir. Türk sen.
Can you hear? Can you hear?
Ha tamam.
Ha tamam.
Tamam Türk. Mikrofonun yoksa zıpla.
Mikrofon?
Mikrofon?
Yok kanka. Yok kanka.
Mikrofonun yoksa zıplasana be.
Mikrofonun yoksa zıplasana be.
Mikrofon yoksa.
Mikrofon yoksa.
Hadi yapma bunu bize ya. Ne güzel
Şansa bak
Şansa
muhabbet edecektin sen.
ya.
Kardeşim, kardeşim.
bak ya.
Bak kıymetini bil, Avrupa birincisini ölüyorsun şu an.
Bak kıymetini bil, Avrupa birincisini ölüyorsun şu an.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
<laughs>
Aa, tamam öpücüğünü yolladı kankacım.
Aa tamam, öpücüğünü yolladı kankacım.
Kanka artık lütfen şunu görmek istiyorum.
Kanka artık lütfen şunu görmek istiyorum.
Hadi, lütfen Murat.
Hadi hadi lütfen Murat.
Birinciliği görmek mi istiyoruz? <laughs>
Kanka sıkıyorum ha, haberin olsun.
Kanka sıkıyorum ha, haberin olsun.
Sıkıyorum bak.
Sıkıyorum bak.
Ne? Ne sıkıyorsun?
Sıkıyorum adama, sıkacağım artık vur.
Sıkıyorum adama, sıkacağım artık vur.
Dur dur tamam. Tamam vuruyorum. Kardeşim.
Kankacım arkadaş birinci olacak da o yüzden
Kankacım arkadaş birinci olacak da o yüzden
Kanka
heyecanlıyım biraz.
heyecanlıyım biraz.
bomba versenize bana. Bana bir tane.
Attım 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 attım.
Al kanka bıraktı.
4 tane attım. 4 tane bıraktım. 4 tane bıraktım buraya.
Kapatayım zaten sesi gelmeyecek hiçbir şey.
Aynen aynen.
Evet şimdi bak yılın güdümlüsünü atacağım.
Ersin abi direkt patlatma. Direkt patlatma. Heyecanlı ol.
Şuradan.
Kardeşim burada kal, beraber uçalım seninle.
Bir şeyler yapalım abi. Bir şeyler bir şeyler.
Şuradan yılın güdümlüsünü atacağım.
<laughs> Ya yılın güdümlüsü. Abi yılın adamı olmuşsun hala güdümlü diyorsun ya.
Kanka at artık şu bombayı, at artık şu bombayı ya.
<laughs>
Adama bak ya.
Kanka bekle.
Vallahi vuracağım, billahi vuracağım bak artık ha.
Dur yılın güdümlüsünü açacağım.
Kaç metre abi hesaplıyoruz.
Mesafeyi ölçüyorum. Mesafeyi.
Güzel bir başlık geliyor mu? Kaç metre çekinin oradan?
Başlık diyor hala ya. Adama bak ya.
Meşin yanından ayırma çocuğu tamam mı? Kanki.
Tamam.
Ha tamam.
Bak yanından ayırma.
Sait sen patlayacaksın ha, çekilsene.
Kardeşim sana yılın güdümlüsünü atacakmış da. Hazır mısın? Bak bir de şekil şukul öleceksin ha.
Yaptım tamam. Kardeşim. Heh, tamam hadi kendine iyi bak. Dur lan dans ediyorum. <laughs> Evet.
Aracı patlatıyorum.
Bu maç bizim birinciliğimizi gösterecek olan maç.
Biraz daha bekleyelim. Biraz daha abi. Dur patlatma patlatma
Hadi bir dans yapalım o zaman. Bir dans yapalım
Hadi.
patlatma.
burada kardeş.
Biraz daha.
Hadi dans edelim.
Evet abi dur ya, erken olmasın ya.
Herkes bir yerde dursun. Dur bu olmadı. İyi değil. Hah, bu iyi.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun Mehmet abi? <laughs>
Memo'ya bak ya.
Danslara bak bak bak.
Başka neler var? Kanka kendimi bombayla bitirmem yok mu?
Yok.
No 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 no.
<laughs>
Ha, daha yeter.
Ersin.
Efendim.
Vur artık.
Yok yok ne vurması ya?
Tamam vuruyor tamam tamam.
Bir dur Sait. O kadar hızlı olmasın ya.
Ya Cihan ne boş adamsın ya.
Aa, dur Cihan izin vermiyor, Cihan izin vermiyor.
La dur.
Tamam. <laughs>
Evet.
<laughs> Reklam verelim.
Chat.
Avrupa birinciliği bak. Bu
Reklam reklam.
Chat.
başka bir şey değil.
Cihan'ı çete salıyorum.
Son nokta olmaz kardeşim Sait.
Cihan'ı çete salıyorum. Memo'yu da çete salıyorum. Avrupa birinciliğimizi görmek istemiyorlar.
<laughs>
Saçmalıyorsun.
Güzel. Güzel saçmalamak.
Aynen.
Biraz heyecanlansınlar.
Aynen.
Öyle
Kanka
Tamam şu an.
hemen olmaz.
10 saniye kaldı alana. Alan 10 saniye kaldı Ersin.
Tamam patlıyoruz o zaman. Patlıyoruz kardeşim.
Kapanıyor.
En son alanı bekleyelim abi. Gel gel gel.
Ha kardeşim gel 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 bu tarafa gel, bu tarafa gel.
<laughs>
Alan yeme gel. Gel gel.
Şimdi gel alana gel, alana gel.
Gel kardeşim alana gel.
Ağlıyor çocuk.
Ağla.
Alana gel alana. <laughs> Avrupa birincisi olduğum için mi ağlıyorsun?
Aynen. Hüzünlendi çocuk ya.
Burası alan değil mi? Heh.
Vay be.
Gel. Gel patlayalım. Hadi kardeşim o zaman Allah'a emanetsin.
Kanka.
Efendim.
Buradan yayındakilere de bir şey söyle kardeşim. O kadar insan şu an seni izliyor.
Aynen.
Hadi bakayım.
Aa, eksik olmayın arkadaşlar yani. <laughs> Peşimizi bırakmadığınız için bu kadar.
Evet, konuşma bitti.
<laughs> Hadi.
Oy.
Allah!
Hadi bakayım geliyor.
Alkış.
Abi geliyor.
Alkış.
Geliyor geliyor. Avrupa birincisi Ersin Yekin geliyor.
Bakalım.
Lo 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 lo.
<laughs>
Allahu Ekber.
24 kill.
Hadi bakayım.
Artı kaç?
Kaç puan?
14 puan. Evet 1. Kanka 1. Avrupa birincisiyiz.
Lan yürü git.
Vallahi.
Ha, Avrupa birincisi misin Can?
Dur sıralamada da bakayım. Sıralamada bakayım.
Sen ciddi misin?
Hadi bakayım.
Aynen kanki. Şu an Avrupa
Evet kardeşim.
Hadi bakayım.
birincisiyiz.
SS'leri al, SS'leri.
Bekle, bekle. Bekle.
6000.
Abi.
Birinci oldu.
Oy, ulan ne kadar güzel
Lan gir artık şu rütbeye.
Kardeşim.
gözüküyor.
Gir şu rütbeye artık. Heh.
Adamım benim ya.
Hadi bakalım. Avrupa birincisiyiz.
Avrupa birincisi.
Tebrikler, tebrikler.
Oo, roket de geldi Ersin'cim. Roket de geldi bunun üstüne.
Oo bir dakika. Bana da bir dakika, konfetiler. Lan bana valiz mi attı?
Savaş çerçeden.
Hazır mısın?
<laughs> Kardeş gidip gelip burada konfeti patlatıyorsunuz bak. <laughs> Oo hadi bakayım.
Hey!
Allah Allah Allah.
Aslanlarım benim ya.
Dur bak kulağımı kapatacağım.
Kardeşim, madem birincisin. O zaman dans.
Allah. Lan bir dur, bir tane de bana verin. <laughs>
Oy, bir rakip daha geldi.
Nasıl patlatılıyor ki?
Abi çok iyi ya.
Alttan mı? Dur.
Çok iyi ya.
Ben sizi öldürmeyeyim.
Hay Allah.
Elim terledi ama. Ha diğer tarafa bak. Kulağımı kapat. <laughs>
Abi ekran ver ekran. Canlı yayın, canlı yayın.
Aa, dur bakayım.
Discord.
Kanka izleyemiyoruz.
Discord, Discord, Discord. Ersin abi.
Ersin şu an çıkardı her şeyi.
Yani kulaklığı falan çıkardık
Hadi ya.
Öf.
kanka.
Bu ne lan, öldüm. Patlatacak mı?
Dur yayından izleriz şimdi.
Vay be.
Abi bu bozuk.
O Delay'la diyeceğim mi sanki?
Ha tamam neyse ona hazır değiliz artık, tamam yeter. <laughs> Lan bu ne duman altı oldu burası. Camları açın. Öf. <laughs> Öf. Lan ölüyorum.
<laughs> Ne yaşadı ya?
Bir maske alıyorum bir dakika.
Ay. Ya Memo da aşağı indi ya.
Heh tamam.
Lanet olsun Can, ikimiz sap
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Vallahi ya.
kaldık ya.
Kanka biz de burada kutlayalım, hadi bir şey yapalım.
Buradayım, buradayım.
<laughs>
İnmedin mi Memo?
Ha, hayır.
Memo gel lan buraya gel, buraya gel. Burada konuş. Şu an kulaklığı çıkardım.
Memo çık gel, neredesin?
Abi canlı yayın verin Ersin abi. Discord'dan alo.
Yardırın. <laughs>
Alo. <laughs>
Dur ne diyorsunuz lan?
Canlı ekran var, ekran Discord'dan.
Canlı yayın abi, canlı yayın Discord'dan.
Ne oluyor arkada?
Ekran ya şimdi aşağı inene kadar yarım saat.
Ha kanka burası patladı, bir şeyler oldu. <laughs> Aa son kurşun bir dakika.
Ya.
Harbi geliyor mu?
Bakalım bu.
Bir konfeti daha geliyor bir dakika.
Oo.
Yavrum benim.
Hadi bakayım.
<laughs> Abi bugün öleceğim ben.
Bak bu
Ha bak o şeyden duman geldi değil mi? Bunlardan değil. Ben de. Ha meşale mi?
meşale şuna.
Ben dediydim ya.
Vay be.
Kardeş.
Mücadele kaybettik.
Tebrik ederiz seni.
Eyvallah eyvallah.
Avrupa birincisi.
Azmi zaferi diyoruz.
<laughs> Kafama bak ya.
Bu kadar.
Dayısı yok bu arada. Daha ne yapılabilir ki dayı?
Ya gelip gidip burada şey patladı, konfeti patlatıyorlar ha. <laughs> Ay çok güzel, çok güzel.
Ay.
Çok güzel ya. <laughs> Aldık birinciliği.
Vay be.
Abi ben nasıl oynayacağım? Bak.
<laughs>
Kanka düşünsene bir adamla kapışıyorsun, adamı vuruyorsun, adam diyor ki lan bu Avrupa birincisi lan, ben bunu sıralamada gördüm.
Heh, şunları desen. <laughs> Avrupa bir artık var ya, videolar gelecek. Avrupa birincisini vurdum.
Aynen artık Ersin Yekin devri bitti kardeşim. Avrupa birincisi başlıyor.
Evet, olacaklardan kaç Ersin abi, ben sana söyleyeyim.
Aynen, Ersin Yekin diye biri yok artık ha.
<laughs>
Ay çok iyi de. <clears throat> Şunları şöyle bir temizleyeceğim.
Şu an yayına bakıyorum da hala çıkmadı kanka şey.
Tamam bakayım. <laughs> Yıkılıyorum.
Aynen ya Ersin abi.
<laughs>
İnsan bir canlı yayın açar Ersin abi ya.
Aynen. Oğlum insan bir Discord'dan canlı yayın açar lan.
Rekor tazelendi kardeşim.
Vallahi ya.
Evet, popülerlikte de bir rekora gidiyoruz arkadaşlar.
Popi. Ya popülerliği de güzel bir sayıya getirdik ya.
350 mi kanka?
Hoşdur.
Aynen.
Vay be.
Kardeş o kadar geldiniz bir takip edin ya.
Var ya fullendi şu an buraya ya. Bir kibrit atsam buraya yanarız.
Bir Avrupa birincisini bir takip edelim ha.
Avrupa birincisini takip etmeyen var mı gerçekten burada?
Ya
Avrupa birincisini takip
Cidden ya 300 bine
yeni gelenler vardır kardeşim.
etmeyi unutmayın arkadaşlar.
doğru gidiyoruz şurada.
<laughs>
Şu arkadaş mı?
Allah Allah, yoktur ya kanka.
Hangisi? Ha şimdi bir custom kurup eğlenelim mi izleyicilerle?
Gayet iyi olur.
Aynen bir custom kurayım. Herkes odaya şey ama o bende Delay bir yıl.
Aynen kanka, sen Zeno'yu da çağırırsın bu arada.
Ben beklerim Delay bir yıl ama bekleriz herhalde. <laughs>
Furkan buradasın değil mi?
Burada.
Dur bakayım.
Ben de buradan abi.
Evet.
Lan niye söyledin şimdi, gidecekler yine arayacaklar bozulmuşsa diye.
Kanka oyun bazen bozuk çıkıyor biliyor musun? Şimdi Skoda kurmasınlar gelirim.
Beyler hoş geldiniz.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ya sizi odaya davet edecektik de tüh be.
O yüzden yani şey ya neyse.
Ah be. Dans ettirecektik de hep Cihan yüzünden ya.
Abi bakalım abi. Cihan mı?
Bu arada o baştaydı, ben baktım abi. Haberin olsun. Baştaydı bunlar o sıra.
He.
Evet.
Bak şu an oda yeni kuruluyor ama. <laughs> Beyler tamam ya, siz oyun oynayacaksanız oyununuza kaçabilirsiniz. Avrupa Fatih birincisi olduk. Dedik hani şey yaparız, oyuna gireriz bir custom'da. Böyle bir dans edecektik. <laughs> Eğlenecektik.
Hayırlı olsun abi, bizi güzel temsil ediyorsun.
Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim.
Arkandan geliyor.
Sizi de bekliyoruz ha. İkincilik, üçüncülük boşta, ona göre ayırdım yerinizi.
Abi birinci de alamaz mıyız ya?
Diğer sezon yap.
Tamam. Ya ben oraları ayırdım ya. O koltuklar ayrıldı şu an kardeş. Bakayım. Herkes paraşütü açtı. Aynen benim de açmam lazım.
Kanka biz biraz geç gideceğiz gibi ama.
Bak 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 bak.
Olsun ya, ne olacak?
<laughs>
Fatih'e kasmıyoruz ya Sait.
Olsun, önce biz gidelim Skull'a.
<laughs>
Yukarıdayız abi.
Tamamdır. Görüşürüz kardeşim.
Hadi gidelim.
Okey.
Ben.
Sait sen konuşma.
<laughs>
<laughs> Sen konuşma Soner.
Daha erken açsaydık keşke, bakayım. Sen erken açan A.
Bunlar çok erken açtı bak ne oluyor abi.
Ben işaret atamıyor muyum beyler? İşaret atılmıyor mu?
800 metreye geçmiş abi.
Tümünü açsam konuşamaz mıyım bunlarla?
Yankılanmaz mı abi ya?
Enemies ahead!
Abi biri silah bulmuş abi.
Oyunda bot mu var?
Ersin dediğim gibi oyun bozuk çıkmış. Oyun bozuk çıkmış. Yok, oyun bozuk çıkmış.
Hadi.
Umarım bozmazlar.
Hadi.
Onu var ya Skull'da yumrukla öldürürüz gelirse.
Umarım bozmazlar.
Kaçın!
Kanka yok. Sana da
Kaçıyorlar, bak bak aşağıya bak <laughs> kanka.
Enemies ahead!
Ya vurmayın ya.
Aa vurdu ya. Vurdu fanfarayla ya. Efe var ya Efe. Lan kanki kapatmıştım
Niye?
Araçla geliyor, araçla ezmeye çalışacak abi.
ya.
dedim sana ya, bozuk çıkıyor bazen diye. O kadar söyledim.
Arkadaş alıyor alıyor, adam alıyor, adam alıyor.
Nasıl oluyor ki ya? Kapatmıştı ya her şeyi.
Evet kanki vallahi kapattım her şeyi.
Ya bozuk kanka, ben çok oda kurduğum için biliyorum. Bozuk, birazcık sıkıntılar var buralar.
Oha baksana silahla vuruyorlar. Ama bunlar yok, açmadım.
Açtın mı abi tümünü sen?
Açmadım. Bilmiyorum sen.
Size saldırıyoruz, hazır mısınız? Toki'ye saldırıyoruz.
Yumruklayarak öldürüyorum.
Toki'ye hücum arkadaşlar, Toki'ye hücum. Toki'ye saldırıyoruz, Toki'ye, Toki'ye. Koşun Toki'ye.
Aa, lan yumruk atma.
Yok mu?
Öldüm lan.
Ya gene bomba attı.
Öldüm.
Öldük öldük Sait sen varsın.
<laughs> Eşin kaldı sadece.